Konuş bakalım. <laughs> evet. evet, da paylaş. E, Rodos'tan paket istediler. Evet. Yani Zafer hocam sağ olsun. Gidiyoruz, paket götürüyoruz. Bir gün herkes tostçunun tadına bakacak demiştik. <gülüyor> Aynen. <laughs> Tost eski Arap Kadir <laughs> olarak. Aynen. Vallahi hocam çok sağ olun. Rica ederim. Teşekkür Biraz da manzara gösterelim mi Kadir abi? Evet hocam. Şimdi davet Valla ben gerçekten bu zevki yaşadım. Şu anda yaşıyorum da. İnanılmaz. Hocam sizin şeyin adı neydi? Fly Hava. Fly Hava. Yani Herkesi bekleriz. bekleriz. Gerçekten. Instagram'dan paylaşacağım zaten. Aynen. Aşağı inince inmek de istemiyorum valla. Açıkçası. şöyle manzara izleyelim. Hadi abi nerede uyuyorsun? <laughs> toz makinesi. Başında değil abi. hayatını yaşıyor ya adam. Ya, i̇şte bu ya. Allah. Çalış çalış çalış. Nereye kadar? Tamam hocam. Ya keşke viskayla bildiğin orada. Aa, son anda son geldi. Ha <laughs> işte kadar bu ya. Neyse, bir dahakine getireceğim orada İnşallah <laughs> her zaman bekleriz. Sözü ne bakayım? Getiriyor miski içiyor. Her zaman beraber al. Bera. Tamam. Ben zaman de sen içersin ama. <laughs> Yasak mı sizce?